Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda belge okumalarına devam ediyoruz. Bir buyruldu örneği okuyacağız. Divani kırmasıyla yazılmış bir metin arkadaşlar ki zaten buyruldular genel itibarla divani kırması ile yazılırlar ve buyruldular genel itibarla kendilerine has bir imlası var arkadaşlar. Kısmen de divaniden ayrıldıklarını söyleyebiliriz. Daha kalın bir divitle yazıldıklarını görüyoruz. Evet, konumuz daha önceki dersimizde olduğu gibi Osmanlı'da tatil günleriyle ilgili arkadaşlar. Önceki dersimizde tatilin Perşembe günü olduğunu ve onun Cuma'ya alındığını bildiren bir vesika idi. Burada ise Pazartesi ve Perşembe günlerinin tatil edildiğini olduğunu ama sadece bazı memurların bu tatil günlerinde de çalışması gerektiğini anlatan bir arşiv vesikası. Şimdi bu vesikayı arkadaşlar Bismillah diyerek okuyoruz. Zaten bu arşivlerdeki besmelenin kodu hızdan dolayı Latince 9 gibi yazılmış. Normalde şu şekilde yazılıyor. Burası sah, yani bu metin daha sonra ilgili makam tarafından, muhtemelen sadrazam tarafından görülmüş ve sahihtir, doğrudur anlamında kattığı bir paraf, sah, sahihten geliyor. Kime yazmış arkadaşlar? Burada Yeniçeriler Katibi Efendi. Yeniçeriler Katibi Efendi. İş bu eyyamda, eyyamda, ye burada şu da iki arkadaşlar, eyyamda yani bu günlerde umuru mühimmenin yani önemli işlerin kesreti, çokluğu, önemli işlerin fazlalığı olmaktan, evet, olmaktan naşi dolayı fazla iş yükü varmış. Bil cümle, bil cümle yani umum, bütün aklamı küttabı, küttab katipler, kalemler katibi dediği bu yazı işleriyle ilgili şahıslar arkadaşlar. Bu vazifeyi yapanlar, yazı yazanlar yani. Bu tabi hangi sınıf? Yeniçeriler katibine yazıyor. Yani Yeniçerilerdeki bu vazifeyi yapanlara hitaben söylüyor. Evet.
Yevmi isneyn, yevmi isneyn yani pazartesi. Yevmi ahad birinci gün pazardır. Yevmi isneyn ikinci gün pazartesi. Yevmi isneyn işte salı, yevmi erba'a çarşamba şeklinde, yevmi hamse perşembe, cuma, ondan sonra yevmi septe cumartesi günü oluyor arkadaşlar. Tabii ki bu günlerin farklı ifadeleri de var. Bazen mesela burada da olduğu gibi yevmi isni ve pençembe, perşembeyi perşembe diye yazmış. Bu şekilde de ifade edilebiliyor. Pençembe yani 5. gün anlamında. İşte yevmi hamse de 5. günde perşembe arkadaşlar, ya da yevmül hamse Arapça bir tabirle de gelebiliyor. Tatil eylemeyip, evet, yani bu tatil günlerinde normalde tatilmiş, bu memurların tatil etmemesi, tatil eylemeyip eyyamı saire yani diğer günler gibi müdavim olmaları, yani işlerine devam etmeleri, fermanı ekid ile, evet, fermanı ekid ile yani kuvvetli bir tembih, bir uyarı, bir fermanla tembih olunduğuna binaen imdi Yeniçeri kaleminin küttabı dahi, evet, Yeniçerinin katipleri dahi tatil eylemeyip, tatil eylemeyip her gün kaleme müdavemet, her gün kaleme, buradaki kalemden kasıt daire, resmi daire arkadaşlar, müdavemet ve umuru memurelerine, yani memur olduğu o işlere kıyam ve rü'yet arkadaşlar, kıyam ve rü'yet ve erbabı masalihin işlerini ve umuru mühimmeyi tehir eylemeyip cümleden isticlabı davatı hayriye, evet, isticlabı davatı hayriye Hazreti Şahane'ye İştigal ve müdavemet. Evet, iştigal ve müdavemet eylemelerini, evet, eylemelerini baş halifenize ve cümlesine ala vecihi, evet, ala vecihi ya da ala vecihi ekid tenbih, evet, ekid tenbih yani kuvvetli bir tembih, bir uyarı eyleyesiz deyu buyuruldu. Evet, eyleyesiz deyu buyuruldu. 14b yani Recep sene 188, bu da 1774 olması gerekiyor arkadaşlar. 1774 yılında kaleme alınmış bir vesika. Yani o zamanki memurlar arkadaşlar pazartesi ve perşembe günleri tatil yaptıkları anlaşılıyor. Yalnız bu kalem dairesinde yani yazıyla ilgili bölümlerde çalışan memurlara işlerin aksamaması adına ve çok olmasından dolayı o izinler iptal olmuş. Bunu ifade eden bir arşiv vesikasını YouTube'da Zafer Şık kanalımızda sizlere okumaya çalıştık. Bir buyuruldu örneğiydi. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste yine görüşürüz. Tabii ki her zaman da ifade ettiğimiz üzere lütfen derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sebep olan işlemiş gibidir. Esselamu Aleyküm.